İmamoğlu, Sayın Zeydan Karalar, Parti Meclisi üyemiz Baki Aydöner, belediye başkanlarımızla görüştük. Tutsaklarımızla görüştük. Bir sefer söyleyeyim, çok güçlüler. İradeleri de duruşları da gayet güçlü. Onlar bizlere moral verdi. Ama hepimizin ortak buluştuğu nokta ülke için, ülkenin geleceği için endişe duyuyorlar tabii ki. Çünkü şu gördüğünüz cezaevinde milletvekilleri, belediye başkanları, gazeteciler, aydınlar, sanatçılar suçsuz yere yatmak durumundalar. Utanç verici bir manzara. Bugün Cumhurbaşkanı çıkıp açıklama yapıyor. Her şeyi söylüyor ama adaletten bahsetmiyor. Bence öncelikle yapılması gereken şey Cumhurbaşkanı ve Devlet Bahçeli'nin de bunu bilmesi lazım. Bu ülkeye adaletin gelmesi lazım. Bu kadar kolay insanlar, siyasetçiler tutuklanmamalı. İşte en son Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararı ortada. Net bir şekilde delilsiz siyasi gerekçelerle insanları tutukluyorsunuz diyor. Tutukluluk süreleri çok uzun diyor. Bunu AİHM söylüyor. Bunlarla ilgili iç düzenlemeler yapılmadan Türkiye'de barışın sağlanabileceğini düşünmüyoruz. Yani AK Parti kapalı toplantılarda demokrasi diyor ama burada otokrasi var. Öncelikle bu çözülmeli. Yani bugün Cumhurbaşkanı çok çok önemli şeyler açıklayacağım dedi, ne açıkladı? Zaten sürekli olarak bunları söylüyor. O yüzden Türkiye'yi özgürleştirmeli. Bu cezaevleri boşalmalı. Bakın, siyasi hiçbir insan burada olmamalı. Gelsinler, yazın çalışabiliriz. Anayasaya falan gerek yok. Ceza kanunlarını, ceza usul kanunlarını değiştirelim. Kayyum rezaletine son verelim. Bunu yapalım. Ama bunlarla ilgili hiçbir açıklama yapmıyor. Türkiye gerçekten dünyaya rezil oluyor. En son karar da bunu ortaya koydu. Ekrem Bey'in tüm yurttaşlarımıza, Sayın Cumhurbaşkanı adayımızın tüm yurttaşlarımıza sevgi ve saygılarını iletiyor. Biz güçlüyüz, biz buradayız diyor. Mühim olan ülke, ülkenin geleceği, 86 milyonun geleceği. Aynı şeyi Zeydan Bey söylüyor. Zeydan Bey çok güçlüydü. Tüm Adana'ya selam söyledi. O da aynı şeyleri söylüyor. Diğer belediye başkanlarımız da aynı şeyleri söylüyor. Mesela Ayşe Barım, bakın sağlık sorunları var. Beylikdüzü Belediye Başkanımızın çok ciddi sağlık sorunları var ve duruşması Ayşe Barım'ın Ekim ayına attı. Ne hakla? Neden? Siz insanları alı mı koydunuz burada?
Siz insanları burada sağlık diyorum bakın, hayat, yaşam hakkını elinden alıyorsunuz. O yüzden bence bugün Cumhurbaşkanı bu konulara hiç değinmedi. Nasıl bir ülkede yaşadığımızın farkında değil. İnsanlar adalet istiyor ve bunu da bu meclis yapabilir. Meclis adres olarak gösterdi. Ama bu kendini ikinci kez, üçüncü kez adaylaştırmak için değil, çok basit bir şekilde Adalet Komisyonu toplayarak ceza kanunlarında yapacağımız değişiklikle Türkiye'yi özgürleştirebiliriz.
Efendim dün de Sayın İmamoğlu'nun duruşması vardı. Beylikdüzü Belediye Başkanlığı döneminden kalan bir duruşması vardı.
Evet.
O da gene yine bir ileri tarihe ertelendi. Sayın İmamoğlu'nun bir yorum oldu mu bununla ilgili?
Şunu söylüyor, bu davaların sayısını biz de unuttuk. O kadar fazla ki her söylenen cümleye bir dava açılıyor. İşte Antalya'da dün Genel Başkanımız konuştuktan dakikalar sonra soruşturma açıldı. Bu dosyaların hepsinin içinin boş olduğunu biliyoruz. Bunu kendisi de söyledi. Hiçbir suçun maddi ve manevi unsuru oluşmamış. Bunu bir kez daha altını çizdi. Bu davaların açılması, iddianameye dönüşmesi, kovuşturmaya dönüştürülmesi bile utanç verici bir mesele ama maalesef böyle bir dönemdeyiz. Biri çıkıp anayasanın ikinci maddesini açıkça rejime tehdit, cumhuriyete, kurucu önder Atatürk'e hakaret ediyor. Bir eski milletvekili de hala, hala tek soruşturma yok. Hepimiz suç duyurusunda bulunduk. Ben dün bulundum. Ama genel başkan konuştuktan sonra dakikalar sonra dava açılıyor. Ekrem Bey bir açıklama yapıyor. Dakikalar sonra dava açılıyor. Beylikdüzü'ndeki dosya neden bu kadar uzadı? Neden daha önce açılmadı? İşte bunların hepsi bu iktidarın yarattığı karanlık iklim.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkür ederim. Ne yapacaksınız? Bekleyecek misiniz?
Biraz bekleyin.
Biraz bekleyin ben. İmamoğlu, Sayın Zeydan Karalar, Parti Meclisi üyemiz Baki Aydöner, belediye başkanlarımızla görüştük. Tutsaklarımızla görüştük. Bir sefer söyleyeyim, çok güçlüler. İradeleri de duruşları da gayet güçlü. Onlar bizlere moral verdi. Ama hepimizin ortak buluştuğu nokta ülke için, ülkenin geleceği için endişe duyuyorlar tabii ki. Çünkü şu gördüğünüz cezaevinde milletvekilleri, belediye başkanları, gazeteciler, aydınlar, sanatçılar suçsuz yere yatmak durumundalar. Utanç verici bir manzara. Bugün Cumhurbaşkanı çıkıp açıklama yapıyor.
Her şeyi söylüyor ama adaletten bahsetmiyor. Bence öncelikle yapılması gereken şey Cumhurbaşkanı ve Devlet Bahçeli'nin de bunu bilmesi lazım. Bu ülkeye adaletin gelmesi lazım. Bu kadar kolay insanlar, siyasetçiler tutuklanmamalı. İşte en son Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararı ortada. Net bir şekilde delilsiz siyasi gerekçelerle insanları tutukluyorsunuz diyor. Tutukluluk süreleri çok uzun diyor. Bunu AİHM söylüyor. Bunlarla ilgili iç düzenlemeler yapılmadan Türkiye'de barışın sağlanabileceğini düşünmüyoruz. Yani AK Parti kapalı toplantılarda demokrasi diyor ama burada otokrasi var. Öncelikle bu çözülmeli. Yani bugün Cumhurbaşkanı çok çok önemli şeyler açıklayacağım dedi, ne açıkladı? Zaten sürekli olarak bunları söylüyor. O yüzden Türkiye'yi özgürleştirmeli. Bu cezaevleri boşalmalı. Bakın, siyasi hiçbir insan burada olmamalı. Gelsinler, yazın çalışabiliriz. Anayasaya falan gerek yok. Ceza kanunlarını, ceza usul kanunlarını değiştirelim. Kayyum rezaletine son verelim. Bunu yapalım. Ama bunlarla ilgili hiçbir açıklama yapmıyor. Türkiye gerçekten dünyaya rezil oluyor. En son karar da bunu ortaya koydu. Ekrem Bey'in tüm yurttaşlarımıza, Sayın Cumhurbaşkanı adayımızın tüm yurttaşlarımıza sevgi ve saygılarını iletiyor. Biz güçlüyüz, biz buradayız diyor. Mühim olan ülke, ülkenin geleceği, 86 milyonun geleceği. Aynı şeyi Zeydan Bey söylüyor. Zeydan Bey çok güçlüydü. Tüm Adana'ya selam söyledi. O da aynı şeyleri söylüyor. Diğer belediye başkanlarımız da aynı şeyleri söylüyor. Mesela Ayşe Barım, bakın sağlık sorunları var. Beylikdüzü Belediye Başkanımızın çok ciddi sağlık sorunları var ve duruşması Ayşe Barım'ın Ekim ayına attı. Ne hakla? Neden? Siz insanları alı mı koydunuz burada? Siz insanları burada sağlık diyorum bakın, hayat, yaşam hakkını elinden alıyorsunuz. O yüzden bence bugün Cumhurbaşkanı bu konulara hiç değinmedi. Nasıl bir ülkede yaşadığımızın farkında değil. İnsanlar adalet istiyor ve bunu da bu meclis yapabilir. Meclis adres olarak gösterdi. Ama bu kendini ikinci kez, üçüncü kez adaylaştırmak için değil, çok basit bir şekilde Adalet Komisyonu toplayarak ceza kanunlarında yapacağımız değişiklikle Türkiye'yi özgürleştirebiliriz.
Efendim dün de Sayın İmamoğlu'nun duruşması vardı. Beylikdüzü Belediye Başkanlığı döneminden kalan bir duruşması vardı.
Evet.
O da gene yine bir ileri tarihe ertelendi. Sayın İmamoğlu'nun bir yorumu oldu mu bununla ilgili?
Şunu söylüyor, bu davaların sayısını biz de unuttuk. O kadar fazla ki her söylenen cümleye bir dava açılıyor. İşte Antalya'da dün Genel Başkanımız konuştuktan dakikalar sonra soruşturma açıldı.
Bu dosyaların hepsinin içinin boş olduğunu biliyoruz. Bunu kendisi de söyledi. Hiçbir suçun maddi ve manevi unsuru oluşmamış.